Xiaomi Yi aksiyon kamerası aldık fakat maalesef bizim kamerada da fokus problemi mevcut. Bunu nasıl halledeceğimizi göstereceğim. Öncelikle dikkatlice üst kapağı kaldırın. Tabi risk tamamen size ait. Kamera elinizde de kalabilir çünkü. Tırnaklarınızı kullanarak açacaksınız. Burada lensi görüyorsunuz. Şuradaki silikon yapışkanı çıkartmamız gerek. Çıkartacağız. Saat 12 yönündeki. Diğer iki yapışkan var. Onları da sökmemiz gerek. Gördüğünüz bu zımbırtıları çıkartacağız. Bir tane de şurada var. Evet. Üçünü de çıkarttık. Şimdi lensimizin dönmesi lazım. Gördüğünüz gibi lensimiz dönüyor. Bakalım bizimki hangi seviyede düzelecek. Bunu yapabilmemiz için bir adet micro HDMI kablosuna ihtiyacımız var. Bir tarafı normal HDMI, diğer taraf micro HDMI. Bunu HDMI yazan yuvaya yerleştiriyoruz. Diğer ucunu da televizyonumuza bağlayacağız. Kameramızı televizyona bağlıyoruz. Sus. Aradaki mesafe 50 santim olacak şekilde ayarlıyoruz.
50 santimdeki cismi en iyi odakladığı anda duruyoruz. Döndürmeyi bırakıyoruz. O şekilde sabitlememiz gerek lensi. Evet, lensimizi ayarladık. Yaklaşık şuradaki çizgileri görebiliyorsanız önceki kırmızı çizgimiz burada, yenisi burada. Yaklaşık 3 milimetre saat yönünde çevirdik. Lensimiz düzeldi. Çok basit bir hata ama kameradan soğumanıza neden olabilir. Tekrardan lensimizi silikon yapıştırıcıyla yeni yerine sabitleyeceğiz. Şöyle de yapabiliriz. Dikkatlice silikonlarımızı yerleştirdik. Evet, son olarak lensimizi yapıştırdık. Gördüğünüz gibi. Benim önerim 24 saat hiç dokunmayın kameraya. İyice kurusun. Kapağını da tekrar takalım. Kameramız tamamdır.
Ha bunların hali ne olacak bilmiyorum. Bu Leon iyi kızmış. Yazık. Bu çocuk yazık.